Evet, Çaycan Okulu yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oğlum senin gözlüğün nerede?
Hocam kardeşim yedi.
Ha, afiyet olsun.
Sağ olun hocam.
Evet, bir tarafta kümes takımı, bir tarafta kebap takımı var. Heyecanlı bir yarışma olacak. Bakalım hangi takım kazanacak yarışmayı?
Hocam zeka soruları olacak mı?
Yani zeka gerektiren sorularımız olacak.
E kalkın o zaman, hadi biz gidelim.
Ya uşağım nereye gidiyorsun?
E oğlum zeka diyor hoca ya, biz ne anlarız zekadan?
Ya uşağım saçmalama, gayet zeki bir takımız biz.
Ya hı hı.
Hocam ödül ne olacak?
Hocam ödül ne olacak? Sana beyin.
Ya hocam ödül Adana kebabı olsun ya. Ya hocam hamsi olsun ya, hem de ekmek arası.
Hocam darbuka olsun. Çaycan, ben darbuka olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun? Uy utandım. Tövbe estağfurullah kız, niye darbuka oluyorsun ya? Bu kız iyice saçmalamayı geçti. Saçmalamak da başka bir boyuta ulaştı. Çaycan kafan darbukaya benziyor. Bak hele bak baba, tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar merak etmeyin, yarışmayı kazanana güzel bir ödülümüz var.
Hocam galiba hayvanlarla ilgili sorular da var değil mi?
Oğlum evet de nereden bildin sen, soruları mı gördün?
Yok hocam, lama da gelmiş ya, o yüzden oradan bildim.
Oğlum bak, başlar başlamaz adamı sinir etme. <laughs> Hocam ben bir şey diyeceğim.
Aha süpürge kafalı bir şey diyecek.
Evet söyle oğlum.
Ya hocam onlar beş kişi, biz üç kişiyiz. Haksızlık olmuyor mu?
Ya biz zaten beş kişi anca bir beyin ediyoruz ya. O yüzden eşitiz.
Yalnız uşağım biz beş kişi değiliz, altı kişiyiz. Benim paluk da var.
Oğlum saçmalama, kaldır şunu ya.
Ya hocam o kadar çalıştı, bu da yarışsın ya.
Oğlum kaldır şunu.
Hadi sen ahtapot arkadaşlarınla akvaryumda tablette oyun oyna. Ben geleceğim, tamam mı? Hadi uç bakalım.
Bunda kafa yok.
Evet merak etmeyin, sizin takımınıza iki kişi daha buldum. Gel oğlum.
Bu nasıl bir tip böyle ya? Tövbe estağfurullah.
Babaanneme benziyor.
Evet kebap takımındasın. Geç oğlum yerine.
Merhaba arkadaşlar.
Aa burnundan konuşuyor.
Ya bunun burnuna Adana kebabı mı kaçmış? Bu nedir ya? Hoş geldin kardeş takımımıza.
Arkadaşlar sizle aynı takımda olduğum için çok mutluyum.
He belli belli, yüzünden mutluluk akıyor.
Evet şimdi diğer kişiyi çağıracağım kebap takımından. Ee, baktım siz bilemiyorsunuz. Yani bu sınıfın zekası.
Yok.
Ha sen de artık öğrendin.
E hocam öyle yani, doğru ya doğru.
Ben de dedim ki ana sınıfından birini getireyim, o yarışsın. Merhaba.
Tövbe estağfurullah.
Ciddi ciddi bebek getirmiş hoca.
Evet.
Hoş geldin.
Hadi bulduk.
Çok gıcık bir bebek.
Sen çok tatlısın sanki.
Ya hocam siz de iyice abarttınız ya. Bu bebek nereden bilsin yarışmaya?
Tamam sor bir soru bakayım biliyor mu?
Tamam soruyorum hocam. İki kere üç. Bilemez abi.
Altı.
Doğru mu bildi ben bilmiyorum.
Çocuk bile senden zeki ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum ne alakası var ya? Olabilir abi.
Tembel lama.
Oğlum bak sinirlendirme beni. Var ya harika takım olduk. Yani bu bebe bile tek başına yarışsak kazanırız.
Evet, takımlar da eşitlendiğine göre başlayabiliriz. Şöyle bir takımlara bakalım tekrardan. Bir tarafta kümes takımı, bir tarafta kebap takımı olacak.
Bak hoca sen tek de anlamazsın diye tekrar anlattı.
<laughs> Çok komiksin ya. Vay be Melisa, karşı takımdasın. Demek ki rakip olmaya karar verdin.
Lama üzgün.
Of sana ne ya? Kümes takımında olmayacağım ben. Tavuk muyum?
Doğru, tavuk değilsin, sivrisineksin.
Uy uy.
Çaycan doğru söylüyorsun. Burada tek tavuk var, o da sensin. Uy utandım. Az önce darbukaydım ya. Ne ara tavuk oldum? Darbuka çalan tavuksun sen.
Uy sen müzik sever bir hayvansın demek ki. Uy.
Bak ya, herkes bana bir şey diyor ya. Kalbim kırılıyor. Ağlama Çaycan, merak etme, sen çok zeki bir tavuksun.
Evet, yarışmamız üç etaptan oluşacak. İlk etapla başlıyoruz o zaman. İlk etapımız tahta boyama. Tahta boyama yarışması yapacaksınız. beş saniyede tahtadaki kareyi en çok boyayan takım kazanacak arkadaşlar. Ee, bu arada bakmadan yapacaksınız.
Hocam neyle boyayacağız?
Ayağınla.
Kızım kalemle boyayacaksın. Neyle boyayacaksın?
Biliyor musun abi, ben boyama yapmayı çok seviyorum.
Ee, ne diyeyim, bana ne?
Tamam. Evet, bu etapta her iki takımdan da ikişer kişi yarışacak. O zaman ilk etapla başlayalım. Evet, kimlerin yarışacağı belirlendi. İlk başta kebap takımından Melisa ile başlıyoruz. beş saniye süren var. Bakalım beş saniyede karenin ne kadarını boyayacaksın göreceğiz.
Hadi yaparsın Melisa. Melisa.
Bence bu kız yapamaz. Keşke bizim takımımızda olmasaydı.
Ya şuna bir burun spreyi verin ya.
Umarım yapamazsın Melisa.
Evet, hazırsan başlatıyorum süreni.
Hazırım hocam.
Süren başladı.
Of, tırnaklarım kırılacak ya. Oluyor mu?
Ya o ne biçim boyuyorsa?
Ya boyuyorum işte.
Ve süren bitti.
Ya bu nasıl olabilir ya? Bu kadar az boyamış olamam. Ya Melisa bir boyayamadın ya. Of ne yapayım, elimden geleni yaptım.
Gerçekten çok kötüsün. Sen bir daha yarışma.
Hmm. İşte bizim takımımızda olmazsan böyle yapamazsın Melisa. Öf ne alaka?
Evet, kebap takımı gerçekten çok kötü bir performans sergiledi. Şimdi sıra kümes takımında. Evet, hazır mısın?
Hazırım hocam ama heyecanlıyım. Kız doğru dürüst boya, tamam mı?
Hadi ustam yaparsın.
Umarım yapamaz.
Süren başladı.
Hadi ustam, olta tutar gibi.
Boyuyorum. Ya nereye boyuyorsun, tövbe estağfurullah ya.
Al işte, kaybettik kesin.
Ya ustam kareyi boyayacaksın. Nereye boyuyorsun?
Bitti, bırak.
Aa, kare dışında her yeri boyamışım. Uy utandım.
Ya ne biçim bir şeysin ya?
Kareyi boyayacaktın, kare dışında her şeyi boyadın.
Yapamadı.
Ne kızıyorsun Çaycan, üzülüyorum.
Evet, kümes takımı da çok kötü boyadı. Hatta iğrenç boyadı. Şimdi sıra kebap takımında.
Evet, hazır mısın? Hazırım.
Öğretmen de bebek oldu iyice.
Ya hocam bu bebek kalem tutmayı nereden bilsin ya?
Bak tuttum. Sanki şiş kebabı tutuyor ya, bu nasıl tutmaktır?
Evet, süren başladı.
Ya ne vuruyorsun tahtaya, boyasana. Sanki darbuka çalıyor.
Bu bebek çok sinir bozucu.
Senin de sesin çok sinir bozucu.
Ve bitti süren.
Of ne biçim boyadın ya?
Oha, ağlıyor.
Evet ama ağlama yani, yapacak bir şey yok, yarışma sonuçta.
Doğru.
Evet, hala güzel boyayan çıkmadı. Şimdi sıra kümes takımında, bakalım Çaycan güzel boyayabilecek mi? Hazır mısın?
Başlıyorum. Hadi Çaycan yaparsın.
Süren başladı. Ve bu etabı kümes takımı kazanıyor.
Oley be!
Adamsın uşağım.
İşte bu be.
Başardın Çaycan.
Adamsın.
Ya adam ne diye bağırarak boyadı, nasıl oluyor ya? E ilham kaynağı.
Evet, bu etabı kümes takımı kazandı. Şu an bir sıfır önde. Şimdi ikinci etaba geçiyoruz. İkinci etap hayvan bilmece.
Aha, bizim sınıfın uzmanlık alanı. Ya tamam sakin olun, bu kebabı biz kazanacağız. Pardon, etabı. Nereye kazanıyorsunuz oğlum? Bizde lama var, lama lama. Oğlum ay sinirleniyorum. Hocam bu nasıl bir yarışma olacak? Uy, utandım. Bu da her şeye utanıyor ya.
Arkadaşlar şimdi bu kağıtlarda hayvanlar var.
Nasıl sığmış kağıda hayvanlar ya? Tövbe estağfurullah.
Oğlum hayvan isimleri yazıyor, onu diyorum.
He pardon hocam.
Arkadaşlar şimdi bu kağıtları dağıtacağım. Bu kağıtlarda yazan hayvanları kendi takımınıza anlatacaksınız. Takımınız bilmeye çalışacak. Konuşmadan anlatacaksınız. En çok bilen takım etabı kazanmış olacak. Bu arada e, her takım üçer tane hayvan anlatacak.
Umarım paluk vardır. Kesin bilirim o zaman.
Evet, ilk başta kümes takımıyla başlıyoruz. Geç kızım, kağıdında yazan hayvanı anlat.
Başlıyorum. Zürafa.
Hamsi.
Karga.
Kanatlı bir hayvan, dur.
Balina. Köpek balığı.
Aslan.
Ve süre bitti.
Of ya, doğru cevap kelebekti. Nasıl bilemedik ya?
Bence balinaya daha çok benziyordu yaptığı taklit.
Evet, kümes takımı ilkini bilemedi. Şimdi sıra sende oğlum.
Başlıyorum hocam.
Lama, vallahi bildim, lama bu.
Oğlum daha başlamadım.
Ha, pardon, sen öyle durunca ben...
Başlıyorum.
Bu ne ya, tövbe estağfurullah.
Kaplan.
Geyik.
Fare.
Sinek. Sivrisinek. Ördek. Papağan. Ne ya bu, bütün sınıfı saydım.
Timsah.
Ya bu ne böyle ya, uçak.
Evet, süre bitti. Bilemediniz.
Oğlum sincaptı doğru cevap ya. Nasıl bilemezsiniz, tatlı bir hayvan.
Sen yapınca hiç tatlı olmadı. Arkadaşım sen bir daha anlatma.
Evet Çaycan, sıra sende oğlum. Geç anlat.
Ee, başlıyorum hocam.
Bu ne ya?
Ee, maymun.
Kaplumbağa.
Bir şey tırmanıyor sanki.
Akrep.
Köpek balığı.
Bu ne böyle ya?
Baykuş.
Ve süre bitti.
Of ya.
Oğlum neydi bu ya?
Kaz.
Kaz mı?
He kaz. Kaz var ya hayvan kaz. Nasıl bilemediniz ya?
Oğlum nasıl anlatıyorsun böyle böyle yapıyorsun?
E kazıyorum işte hani kürekle kazmak.
Ya Usam gerçekten çok kötü anlattın ya.
Bak hele bak bak bak. Gayet de güzel anlattım. Zaten arkadaşlar yorumda ne kadar güzel anlattığımı yazar.
Evet, kümes takımı bu etapta çok kötüydü. Şimdi kebap takımında bakalım kaç tane hayvanı bilecekler.
Benim kağıdım daha güzel.
Benim kendim daha güzel.
Anlatıyorum.
Adana kebabı.
Adana kebabı ne oğlum? Hayvan bilmeye çalışıyoruz ya hani.
Ha pardon ben acıktım galiba o yüzden.
Ne bu abi, aslan mı?
Tavşan. Su aygırı.
Boğa.
Süre bitti.
Neydi bu ya?
Kutup ayısıydı.
Ya nereden bilelim kutup ayısını ya?
Gerçekten çok kötü bir takım.
Harika sesin var şarkıcı ol sen.
Evet, şimdi sıra Melisa'da, geç anlat.
Başlıyorum.
Bu nedir ya?
Tilki.
Ne bu ya böyle filme?
Karga mı?
Bu nasıl hayvan böyle ya? Trip atıyor.
Kaplumbağa.
Ve süre bitti.
Of nasıl bilemezsiniz ya? Maymundu cevap.
Bu nasıl maymun ya?
Maymun mu?
Böyle maymun, böyle maymun mu olur? Bu nerenin maymunu? Daha çok trip atan maymun gibi.
Ya maymundu işte. Ormanda kaybolduğu için üzülen bir maymun.
Bu ne saçma bir şeydir böyle maymun, maymun dediğim böyle böyle olur ya. Bu ne, bu ne, nasıl maymun ya? Gerçekten harika yaptı.
Gerçekten iğrenç anlattın.
Evet, kebap takımı yine bilemedi. Son olarak sen anlatıyorsun.
Hadi çık da anlat. Hocam siz bebek taklidi yapmayın ya.
Anlatıyorum.
Kaplumbağa.
Güvercin.
Kedi.
Doğru.
Uy uşağım nasıl bildiler ya?
Çünkü ben kedi gibi sevimli bir bebeğim.
Ben hepinizden zeki olduğum için bildim.
Hmm.
Ve kebap takımı bir tane bilerek bu etabın kazananı oluyor.
Ya nasıl olabilir ya? Hayvan bilmece de bizim takımın kazanması lazımdı.
Gerçekten nasıl bilemedik ya? Kümes takımıyız biz ya.
Evet, kebap takımı beraberliği yakaladı. Şu an durum bir bir.
Yani sonunda bir puan aldık.
Evet, geldik son etaba. Bu etap kazananı belirleyecek. Şu an durum bir bir. Bakalım hangi takım yarışmayı kazanacak? Bu etap, ne kadar çok etap dedim ya. Bu etapta e, basketbol yarışması yapacaksınız. Herkes sırayla bir atış yapacak arkadaşlar. En çok basket atan takım yarışmayı kazanacak. Bu kadar basit.
<laughs> Oğlum ben basketbolda bir numarayım.
Bu süpürge kafalı ne işe yarıyor ya?
Evet, önce kebap takımıyla başlayacağız. Sıraya geçin oğlum. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hocam ısınma hareketleri yapıyorum.
Daha çok arılardan kaçmaya çalışan ayı gibi hareketler yapıyorsun.
Evet, at oğlum.
Böyle atarlar.
Adamsın.
Nasıl attı abi ya?
Evet, kebap takımı bir tane attı. Devam edelim.
Sıra bende.
Evet.
Ya hadi atsana ya.
E, attım zaten.
Ya bu nasıl atmak ya? <laughs> Atışa bak.
Bence güzel attım.
Aynen uşağım, çok güzel attın, devam et böyle. <laughs>
Ya bu bebek yüzünden kaybedeceğiz.
Ben bebekken daha yetenekliydim.
Atıyorum.
Ne yapıyorsun Melisa ya?
Ay yanlışlıkla oldu.
Uşağım kafasına geldi.
Bilerek attı ya.
Ya ne bilerek atması, yanlışlıkla oldu.
Acıdı ya.
İçi boş olduğu için bir şey olmaz, merak etme.
Evet, Melisa da atamadı.
Çekilin, sıra bende. Şimdi basket nasıl atılır izleyin.
Ne küçük bir şey ya.
<laughs> Attım.
Ya adamsın gıcık kardeş.
<laughs> Yenileceksiniz.
Yenileceğiz.
Çok gıcık ya, uzaydan gelmiş galiba.
Evet, son bir atış kaldı.
Hadi bu alem Adana kebap gücüyle atacağım.
Ya pota yamuktur ya, nasıl olmadı?
He he, kesin pota yamuktur. Atamadım demiyor da.
Üf, nasıl atamazsın ya?
Evet, kebap takımı iki tane basket atabildi. Şimdi sıra kümes takımında, bakalım kaç tane basket atacaklar.
Hadi uşağım, bak beni hayal kırıklığına uğratma, tamam mı? Eğer basket olursa sana söz hamsi tava ısmarlayacağım. Yok yok, bu artık saçmalamakta uzman oldu. Uy! Kendine basket attı.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kafama geldi ya.
<laughs> Atamadı.
Bunlar bizden daha kötü abi. Kesin kazanırız.
Uşağım bir daha oynamayacağım ya.
Evet, kümes takımı atamadı ilkini. Atıyorum. Oley be.
İşte normal insan olunca atıyor, bravo.
Adamsın uşağım.
Çaycan atamazsam kızma, tamam mı? Yaparsın sen, kendine güven, tamam mı? Atıyorum. Aa, atamadım. Ya hocam bu kız oynamasın ya.
Ya potaya bile değmedi ya.
Ama kalbimi kırıyorsunuz.
Tamam geç geç, bir şey olmaz. Abi rahat olun, bu iş bende.
Hadi bakalım göreceğiz.
Nasıl attım ama?
Vay be! Helal olsun sana ya.
Gerçekten
Aynı benim paluk gibi çok güzel oynuyorsun ya.
Nasıl attı abi ya? Oğlum biz basketbolla büyüdük.
Kümeste büyüdün sen.
Evet, şu an iki takım da iki tane basket attı. Kümes takımının son bir atış hakkı kaldı arkadaşlar. Eğer ki kümes takımı yani Çaycan bunu basket atarsa yarışmayı kümes takımı kazanacak.
Hadi bakalım.
Hadi uşağım yaparsın.
Hadi at da kazanalım ya.
Bakacağız.
Umarım atamaz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hocam hani filmlerde heyecanlı yerlerde ağır çekim oluyor ya, ben de öyle yapayım dedim.
Oğlum saçmalama, at düzgünce ya.
Üf, tamam ya, atıyorum al. Aha attım, bravo Çaycan.
Ve yarışmayı kümes takımı kazanıyor.
<laughs> Oley be.
Uşağım kazandık.
Helal be sana.
Nasıl kaybettik abi ya?
Oğlum adamsın adam. Kazandık be, işte bu be.
Nasıl kaybederiz ya?
Of ya.
Ya pota yamuktu.
Evet, hiç uzatmadan ödülünüzü veriyorum. Buyurun maydanoz.
Ödül maydanoz.
Evet.
Ya biz bu yarışmaya niye katıldık ya?
İşte bundan sonra her şeye maydanoz olmamak lazım. Uy.